Yani öncelikle sosyal anlamda gelir dağılımına saygı gösteriyoruz da konuşma süresini de tabii ki aynı şekilde düşünüyorum. O yüzden bir herhalde 10 dakikada özetlerim diye düşünüyorum.
Biz arada gireriz 2-3 dakika, <laughs> merak etmeyin.
Şimdi son dönemde dahil Türkiye'nin aslında uzun yıllardır önem veremediği ya da yeteneklerinin belki sınırlandırıldığı olay mali sistemi doğru oturtmakta sorun yaşaması diye görüyorum. Bir taraftan bankacılık sistemini en sert şekilde uygulamaya sokarken, Alman bankacılığı, kıta Avrupa bankacılığının anlayışı yaygınlaşırken, diğer taraftan da 80 itibariyle özellikle sermaye piyasalarının etkin bir şekilde devreye sokulması arzusu başlıyor. Fakat bu tarafta da Anglo-Sakson, biraz da Avrupa dışı olan sermaye piyasası anlayışı Türkiye'ye sokulmaya başlıyor. Parça parça, biraz oradan biraz buradan, ama sonuçta bir bakıyorsunuz ki özet baktığında Türkiye'de mali sistemde her ne kadar sermaye piyasasını öne çıkarmaya çalışsak da bankacılık vasıtasıyla öne çıkartmaya kalktık. Böyle olunca banka hakim bir sermaye piyasası anlayışı Türkiye'nin sermaye maliyetlerinin istenildiği gibi birilerinin lehine dönüştürülmesine fırsat yaratıyor diye görüyorum. Burada halbuki Türkiye açısından kendimiz diye bakarsak işin iki ayağı var tüm dünyada olduğu gibi. Bir tarafta finansmanı maliyet diye gören kesim, bunlar özellikle uzun vadeli üretim yapacak kitleler diyebiliriz. Diğer tarafta da bu finansmanı sağlayacak tasarruf sahipleri. Onlar da buna rant diye bakıyorlar. İşte rant diye bakan kitlenin ağırlıklı olarak banka hakim olması Türkiye'deki reel sektörün istenildiği gibi uzun vadeli düşük sermaye maliyetiyle çalışma imkanını kısıtlamıştır. Özellikle de son 2002-2009 döneminde bunu geriye döndürmek bir tarafa daha da derinleşmiştir. Şu son 2 seneki olaya bakınız, yani halka arzları nasıl canlandırabiliriz diye uğraşılıyor sermaye piyasalarına. Çünkü halka arza şirket çıksa dahi talepçi olacak tasarrufçu artık korkuyor bu sermaye piyasasından. Kaldı ki %70'lerinin yabancı olduğu bir duruma gelmişiz. Diğer tarafta da krize doğru geldiğiniz zaman krizi hissetmiyorsunuz. Krize girmek üzeresiniz. Hatta başka ülkeler girerken siz kendi krizinizi sadece dolar patlarsa kriz yaşayacağız diye beklerken kriz yok diye hissediyoruz. Buradaki algılama nereden kaynaklanıyor? Yine bankacılık. Bankacılık sistemi çok önemli bir şekilde sıkıntı yaşamıyor. Karları zaten had safhada çok iyi. Diğer tarafta kamu benim borç ödeme yeteneğimde sorun yok diyor. Borçlanma imkanımı da sürdürebiliyorum. Halbuki bu da bankacılık vasıtasıyla oluyor. Unutulan kesim ne oldu? Son 1-2 senedir reel kesim. Reel kesim ise bir ülkenin kısa vadeli değil, orta uzun vadedeki egemenliğini sürdüreceği ana ayaktır diye düşünüyorum. Türkiye'nin son dönemlerine baktığınızda hizmetler sektörüne doğru bir milli gelirde yönelim var. Mali kesimdeki artış ise Türkiye kaynaklı değil, daha çok yabancı bankaların hakimiyetindeki bir eğilim. O zaman Türkiye reel sektöründen feda edip de, fedakarlık yapıp da bankacılık sistemiyle bugün ayakta kalıyor ise, diğer ülkelere göre Dünya Bankası, IMF bizi övüyor ise bu tercih edilen bir durum mudur? Yani bunu tartışmakta yarar var diye.
Yani iyi bir şey var mı hocam, onu söyleyin.
Efendim?
İyi bir şey var mı?
Şimdi bankacılık
Övüyorlar.
İyi bir şey söyleyin size.
burada
Oral, bir küçük ekleme yapayım.
Övüyorlar.
Yani nasıl iyi bir şey var? Yani Dünya Bankası'nın anketinden bahsettiniz. Oral'ın o konuda yorumunu almak da önemli. Durum şudur. Orta ve Doğu Avrupa ülkeleriyle birlikte Türkiye'yi bir otomobile benzetelim. Otomobil otoyolda gidiyor. Bizim otomobil bir miktar su kaynatmasına rağmen geçmişte önemli tecrübeler yaşamış bir otomobil olduğu için iyi kötü yolda yürümeye devam ediyor. Orta ve Doğu Avrupa'nın otomobilleri ise bizden daha tecrübesi oldukları için öyle su kaynatmış vaziyetteler ki herkes otoyolun sağına soluna bir yerlere arabayı çekmiş. Bu nedenle Türkiye bütün sıkıntılara rağmen diğerlerine göre yürüyor gözüktüğünden dolayı bu krizden çıkacak ülke gibi gözüküyoruz ama bu bizim otomobilde de ciddi sorunlarımız olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor.
şimdi burada iyi denebilecek noktanın politika tercihiyle belirlenmesi gerekiyor. Orada katkımızın olması gerekir. O noktaya getirdiğim bir olay. Şöyle ki mali sisteminiz güçlü ise buradaki know-how'unuzu, bilgi gücünüzü ve sermaye gücünüzü eğer bu ülkenin 2030-2040'ları için doğru yerlere tahsis edebiliyor iseniz bu kaynaklarınızı, o zaman bu başarıya da dönebilir. 2050'de başarı hikayesi diye konuşuyor olabiliriz. Ama burada kayıtlı sisteme çok inanamadığımızı, bu işin duayen olan hocamız da burada olduğu için ona referans vererek söylüyorum. Ciddi bir sorunla karşı karşıya olabiliriz. İkinci nokta, biraz önce konuyla bağlantılı, bilgi şeffaflığının bir türlü sağlanamaması Türkiye ekonomisinde. Bu gelir dağılımı dengesinden de tutun, yatırımcıların doğru bilgiyi doğru yatırım araçları için her an alamamasından da gözlemlenebilir. Aynı zamanda bilgi şeffaflığına yönelik yine çok basit bir örnek vereyim. Hani izleyiciler net anlasın, belki o da bir konu olarak gündeme gelebilir. Meşhur bir 2B konusu vardır. Orman Kanunu'nun ikinci maddesinin B fıkrasına giren yerler, girmeyen yerler ya da girmesi istenilen, arzulanan yerler.
Orman vasfını kaybetmiş arazi.
Aslında 3. sınıf kamuoyunda konuşulan, yani 2B'ye girmeyen yerleri 2B diye konuşuyoruz. Ama kamuoyu tam olarak bilsin yani bu 2B'ye giren girmeyen neresi girebilir? Hepimiz bilelim, bu arsaları, arazileri değerlendirileceği zaman tüm yatırımcılar fırsat olarak görsün ve gelir dağılımına da bir katkı yapalım diye düşünüyorum. Bu da bilgi şeffaflığı ile ilgili bir konu.
Evet, şimdi hocam biraz aktüel tartışalım.
Tabii burada yatırımcı kimliğini de koymak lazım.
Yani böyle başlıkları tartışınca
Evet.
Yani işi gücü asgari ücretten iş bulamayan adam ne yapacak ki 2B'yi 2B'yi?
vatandaş sıkılıyor. Aktüel. Yani iş yoksa
Yani yatırımcının kimi gelip bizi yatıracağını da bir güzel ortaya koymak lazım. Halkta para yok, esnafta para yok. Sanayici zaten gebermiş. Kimde para var?
Kara para bir, uyuşturucu, silah ticareti vesaire. Bir de üçkağıt ekonomisinin namlı üçkağıtçıları. İç ve dış.
Hocam bu kadar mı kötü işler gerçekten?
Evet. Kime satacaksın abi 2B'de malları? Çiftçide para mı var? Adamın ekini yok.
Yani hiç iyi bir şey yok mu?
Şekeri yok. Nasıl?
Hiç iyi bir şey yok mu?
Nasıl iyi bir şey? İyi bir şey, Allah'a çok şükür sağlıklıyız. Allah bugünümüzü aratmasın. Zaten götürene maşallah, götüremeyene inşallah. Sen de götürürsün inşallah dersen. Böyle bir şey olmaz ya. Üreteceğiz ve bu işi o üretim üzerine kuracağız.
Hocam
Bunun için de Türkiye'nin tercihi doğru. Özel sektör eliyle kalkınma tercihi doğrudur. Ama bu tercihi yerine getirmiyor. Ne yapacaksın? Müteşebbisin önündeki tüm engelleri kaldıracaksın. Rekabet gücünü sağlayacaksın. Bu da daha az vergi, daha az bürokrasi ve kayıtlı ekonomiyle olur.
Hocam burada bir hocama bir soru soracağım. Çok kısa bir parantez açalım. Şimdi hocam bir soru soracağım size.
Yani ben o 2B'lere falan katılmıyorum. Kim yatıracak bizi onu düşünüyorum.
Hocam
Nerede olduğunu biliyor musunuz hocam? Önce onları hani kamuoyu bir bilsin yani halk.
Efendim? Yani bilen biliyor abi, lazım olan biliyor.
Yabancıya satsan veya satılmayacaksa.
Lazım olan biliyor, hiç merak etme.
burada çok kısa bir soru soracağım.
Ya 2B'den falan 3 kuruş gelecekse o yatırıyor demektir Türkiye.
Şimdi bir soru soracağım çok kısa. Siz buna çekinmeden cevap verebilirsiniz.
Yeşilimize sahip çıkacağız abi.
Şimdi son dönemde ekonomik modelde bir gelişme var veya işte bir değişme var diyelim. Ama iş dünyasının ekonomik sosyal hayatında da bir değişiklik var. Mesela şimdi TÜSİAD'da kimse başkan olmak istemiyor. TOBB'a bakıyorsunuz yine aynı şekilde insanlar geriye çekilmeye çalışıyor. Yani siz bunu uzun yıllarında bu iş dünyasının içinde yıllarca bulunmuş biri olarak, hükümete baş danışmanlık yapmış biri olarak zamanında nasıl görüyorsunuz? TÜSİAD'da mesela şimdi TÜSİAD rapor yazıyor, diyor ki Türkiye demokratik olmalı diyor. TÜSİAD'da seçim oluyor. Yüzlerce binlerce üye var diyelim. 3 kişi belirliyor başkan adayını. O 3 kişinin belirlediği başkan adayını öbürleri gidip seçiyor. Yani o geri kalan insanlar demiyorlar biz niye bu başkan seçimine katılmıyoruz diye. Hani TÜSİAD demokratik olsun, Türkiye Avrupa Birliği'ni benimsesin diyor. Hükümete akıl veriyor, seçim sistemini değiştir diyor, lider sultasını kaldır diyor. TÜSİAD kendi başkanını demokratik yollarla seçmiyor, antidemokratik yollarla seçiyor. 3 tane adam karar veriyor, diğerleri biat ediyor. Şimdi bütün buradan yola çıkarak veya bakıyorsunuz kimse başkan olmak istemiyor. Eskiden çarşaf çarşaf gazetelere ilan veren, hükümet deviren TÜSİAD şimdi süt dökmüş kedi gibi mutlaka bir bayan buluyorlar, öne çıkarıyorlar. Aman diyorlar başkan sensin, bize hiç bulaştırma. Hadi bu da önemli değil, kadın erkek ayrımcılığı olmasın ama 3 kişi nasıl başkan seçer bir iş dünyasının temsilcisi olarak? Yani diğerlerinin niye fikri sorulmaz? Demokratik ol diyen bir teşkilat niye kendi demokratik seçim yapmaz? Burada ne oluyor?